Çok şanslısın. Sıradaki oyunumuz hayvanları tanıyalım. Hazır mısın Asel?
Evet.
Kuzenlerin de yardımcı olacak değil mi yarışma sırasında?
Evet, yardım.
Peki. Süremiz senin için başlasın. İşte ilk resmimiz. Tesbih böceği mi, kelaynak mı?
Keleynak.
Evet doğru. Papağan mı, kuzgun mu?
Kuzgun.
Çok güzel. Deve kuşu mu, serçe mi?
Deve kuşu.
Üç doğrumuz oldu şimdiden. Morş mu, sümüklü böcek mi?
Mor.
Evet doğru. Cırcır böceği mi, kurt mu?
Kurt.
Beş doğrumuz oldu. Devam ediyoruz. Köstebek mi, Japon balığı mı?
Köstebek.
Evet doğru. Tavus kuşu mu, keçi mi?
Tavus kuşu.
Doğru cevap. Tilki mi, sümsük kuşu mu?
Kız kuşu.
Yine hızlı ve doğru bir cevap daha. Şakayık mı, balina mı?
Şakayık.
Çok güzel. Kuati mi, Tibet sığırı mı?
Tibet sığırı.
Evet doğru. Tavuk mu, koyun mu? Son otuz beş saniye. Doğru cevap. Yarasa mı, deve kuşu mu?
Yarasa.
on iki doğrumuz oldu. Horoz mu, kuğu mu?
Horoz.
Rümeysa ile benim çizgili
Doğru. Tesbih böceği mi, zebra mı?
Tesbih böceği.
Palamut mu, yalı çapkını mı?
Palamut.
Son on saniye. Kara panter mi, manda mı?
Manda.
Doğru cevap. Son soru. Sakar meke mi, maymun mu?
May.
Maymun cevabıyla birlikte toplamda on yedi doğrumuz oldu. Ee, yine çok yüksek bir doğru cevabımız var. Bakalım on yedi doğru bu yarışmada ne anlama geliyor? İşte hediye.